Otomobil ve hafif ticari araçların satışlarında Ocak-Temmuz döneminde %6,5 artış yaşandı. Temmuz'da ise pazar %14,5 büyürken en çok benzinli araçlar satıldı. Elektrikli araçların satışlarında ise büyük bir sıçrama yaşandı.
2025 yılı Ocak-Temmuz döneminde Türkiye otomobil ve hafif ticari araç pazarı bir önceki yıla göre %6,5 artarak 715.695 adete ulaştı. Otomobil satışları %6,68 artarken hafif ticari araç satışları %5,77 yükseldi. Temmuz ayında ise pazar geçen yılın aynı ayına göre %14,55 arttı ve 107.718 adetlik satış gerçekleşti. Otomobil satışları 84.195, hafif ticari araç satışları ise 23.523 oldu. SUV otomobiller %62,6 payla en çok tercih edilen gövde tipi olurken benzinli araç satışları zirvede yer aldı. Elektrikli araçlarda ise büyük bir artış yaşandı. 160 kW altı elektrikli araç satışları %108,6 artarken 160 kW üstü araç satışlar %233,2 yükseldi.